Bizimkisi biraz hızlı oldu. Neden bilmiyorum. Her video çektiğimde her şey hızlı hızlı onaylanıyor. <laughs> Amazon yirmi dakikada gönderdi. yirmi üç Ocak'ta açacaktık. Bakın burada da yirmi üç Ocak'ta yine onay gelmiş. Evet, herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün yine hesap açılışı yapacağız. Biliyorsunuz adım adım Amazon videoları serisi çekiyoruz. Geçen yıl çekmiştik. Bu yılda bütün videoları bir yenileyelim dedik. Bu video kaçıncı video? Serinin üçüncü.
Bu serinin dördüncü videosu ama üçüncü hesap açılışı videomuz.
Dördüncü video. Dört bile olabilir hesap.
Varyant falan eklersek evet.
Evet, evet. Hesap açılışları sürekli değişebiliyor aslında. O yüzden bunları sıklıkla yenilemek gerekiyor. Biz de YouTube'da zaten daha önce üç tane çekmiştik. Bu dördüncü olacak. Öncelikle arkadaşlar videoyu başından sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve hatta izlemediyseniz bu serinin birinci, ikinci ve üçüncü videolarını da izlemenizi öneririm. Neden? Hangi iş modelini yapacak olursanız olun hesap açılışı temelde aynı. Fakat bizim mantığımızı anlamak için o videolar size daha yardımcı olacaktır. Orada söylediğimiz bazı bilgiler hesap açılışında işinizi kolaylaştıracak. Hesap açılışı bence sanıldığı gibi korkutucu bir şey değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Kesinlikle korkutucu bir şey değil. Sadece dikkatli olmak gerekiyor. Bütün bilgileri tekrar tekrar üzerinden geçmek gerekiyor. Adres doğruluğu, belgeleri güzel olması, işte bu kimliğinin taratılmasının düzgün olması vesaire önemli konular. Bunları yaptıktan sonra hesabınızın açılmama ihtimali zaten yok. Hatta bu videoda ben nasıl yapıyorsam aynısını yapın. O hesap açılır. En fazla açılış suspendi olur. Açılış suspendi videosunu da zaten çekeceğiz. Kursiyerlerimizin biri üzerine hesap açılışı yapacağız. Şirketsiz bir hesap açılışı olacak. Bireysel nasıl hesap açarsın Amazon'da onu göreceğiz. Vakit kaybetmeyin. Genel uyarılarımı yaptım. Başından sonuna kadar izlemek çok önemli. Lütfen başından sonuna kadar izleyin. Çünkü ben görüyorum raporlarda mesela eski videoların. İşinize yarayan bölümleri izliyorsunuz. Sonra hesap açılmıyor. Alta gelip yorum yapılıyor. Ya da ne bileyim kimliği şöyle tarat diyorum. Mesela alta bir yorum gelmişti eski bir videoda. Aynen ona atlamış vesaire, kimliği onaylamadı diyor. Buraları başından sonuna kadar mutlaka izleyin. iki bin yirmi dördün en güncel Amazon satıcı hesabı açılış videosuna hoş geldiniz. Başlıyoruz. Şimdi öncelikle hesap açılışı için nelere ihtiyacımız var? Pasaport ya da kimliğin taratılmış hali. Türkiye Cumhuriyeti yeni kimliklerinin taratılmış hali veya pasaportunuza ihtiyacımız var. Pasaport düzgün taratılsın. Yani telefondan taratmayın, işte gidip de fotoğrafını çekmeyin. Normal düz bir tarayıcıya koyun, ortalı bir şekilde. Defter ya pasaport. Normal defter gibi onu bir taratın. Yüksek D P I'de olsun, P D F formatında olsun. Hiçbir şekilde bu dosya üzerinde bir değişiklik yapmayın. Yani JPEG taratırsın, gidip P D F'e çevirirsin Google'dan vesaire, bunu yapma. Neden yapma diyorum? Hani sorun olacak şeyler değil de Amazon'un ne yapacağı belli olmuyor. Diyor ki sana kimliğini onaylamadık. Hadi bakalım uğraş dur. Yani kimliğini onaylamadıktan sonra Amazon iki kere daha yükleme hakkın var. Sonrasında yükleme sistemini kapatıyor otomatik olarak. Senin onu maille açtırman gerekiyor. Zora sokuyorsun işi. Tertemiz bir şekilde güzel bir tarayıcıda, temiz bir tarayıcıda koyacaksın makineye pasaportunu ya da kimliğini. Tarayıcıdan ayarlarını yapacaksın. altı yüz D P I P D F bu kadar. Yatay değil dikey olacak. Taratacaksın, alacaksın malzemeyi. Sonrasında onu direkt Amazon'a yükleyeceksin. Üzerinde hiçbir değişiklik yapmadan, kesme, kırpma gibi değişiklik yapmadan. Amazon bir belge soruyorsa size bu belgenin doğruluğunu ve gerçekliğini onaylaması gerekiyor. Yani sen orada etraflarını kırparsın. Onun bir defter olduğu belli olmaz mesela pasaport için söylüyorum ya da kimlik için söylüyorum. Kimliğin bir kart olduğu belli olması lazım. Yani o kartta bir derinlik olması lazım. Şimdilik kimlik ya da pasaport için bu kadar. Bir kredi kartı ya da bir banka kartı olması gerekiyor. Eski videolarda ben banka kartı kabul etmiyor Amazon diyordum ama son zamanlarda gayet de kabul ediyor. Zaten kart olayı da o kadar önemli değil yani. Kredi kartı olsun, para kartı olsun. Kabul etmezse içeriden farklı bir kart eklersin. Senin orada hesabını suspend edecek bir şey yok. En fazla kısıtlar hesabını, kartını değiştir der. Kartını değiştirirsin, devam edersin. Onlar da çok problemli değil. Şimdi bu kartı gireceksin, otuz dokuz doksan dokuz ödeyeceksin veya ödemeyeceksin. Orada da bir karmaşıklık var. Oraya gelince bahsedeceğim o karmaşık konuda. Onun dışında sizin satıcı hesabına girdiğiniz adresi Amazon'un onaylayabilmesi için bir bank statement veya bir kredi kartı ekstresine ihtiyacınız olacak. Şimdi biz geçen videoda bank statement almıştık Payoneer'den. Bank statement nasıl alınır adlı videoda bulabilirsiniz. Hesabı kredi kartı ekstresi üzerine açacağım. Kredi kartındaki adresin birebir aynısını Amazon'a gireceğim. Sonrasında adres doğrulama bölümünde Proof of Address adımında da o kredi kartının ekstresini oraya yüklüyor olacağım. Böylelikle adresler uyuşacak ve adresimi onaylamış olacak. Amazon nokta com'dayım. Normal müşteri tarafı burası. Kolaylıkla ulaşılıyor diye. Şuradan sell butonu var. Buna basıyorsunuz. Ya da burada bazen o sell butonu çıkmıyor. Eğer çıkmazsa Amazon nokta com'da yine en alta gelirsiniz. Make Money with Us adımının altında Sell Product on Amazon var. Buraya tıklarsın. Buraya tıkladıktan sonra seni şöyle bir sayfaya atıyor. Şimdi eğer direkt buradan gidersen otuz dokuz nokta doksan dokuz dolarlık profesyonel versiyonda hesap açmış olursun. Bizim amacımız evet profesyonel hesap. Her zaman öyledir muhtemelen. Ama başlangıçta individual açarsanız otuz dokuz doksan dokuzu ödemezsiniz gibi bir durum vardı. Ama geçen hesabı açarken biz individual'dan yine otuz dokuz doksan dokuz aldı. Bunu da anlamış değilim. Bakacağız, göreceğiz şimdi nasıl oluyor. Şimdi pricing geldik. Start selling fees var burada. Oraya tıkladım. Şöyle aşağı gelin ufaktan. Bakın burada individual ve profesyonel arasındaki farklar. Şimdi bu karıştırılıyor. Neden karıştırılıyor? Profesyonel diyoruz, bireysel diyoruz. Bunların isimleri bu. Ama şirketli olup şirketli olmamakla genellikle karıştırıyor. Bunun şirketle hiçbir alakası yok. Şimdi siz bir yazılım aldığınızı düşünün. Yazılımın hani paketleri vardır ya, Silver, işte Pro, işte bayağı bir Pro <laughs> falan. Onun gibi bir şey bu. Hani çok önemi olan bir şey değil. İçeriden çok kolay bir şekilde değiştiriliyor. Hatta nasıl değiştirildiğini de bu videonun sonunda göstereceğim. Umarım unutmam. Cem sen de hatırlatırsın unutursam. Individual açacağım burada. sıfır nokta doksan dokuz cent her sattığınız üründen alıyor. Bu da sabit aylık otuz dokuz dolar alıyor. İşimize yarayacak olan bu ama sonra yükselteceğiz. Ürün ararken vesaire zaman kaybediyorsunuz ya, boşu boşuna aylık otuz dokuz dolar ödememek için bunu yapıyorum aslında. sıfır doksan dokuz individual'dan yürüyoruz. Şöyle aşağı doğru geldim, geldim. Sign up for individual. Tıkladım buraya. Create your Amazon account butonuna tıklıyorum. Evet, isim soy isimle başlıyoruz. Buraya ben genellikle büyük harflerle isim soy ismi yazıyorum. Türkçe karakter de kullanıyorum burada. Söyleyeyim baştan. Ama mesela Payoneer'de Türkçe karaktere izin vermiyor ya. Eğer Payoneer Bank Statement'la ilerliyorsanız Türkçe karakter kullanmasanız da olur Amazon'da isim bölümünde. Buraya da mail yazıyorum. Bu mail adresi sıfır açılmış bir mail adresi. Payoneer'i açarken de söylemiştim. Biz genellikle Amazon için yeni bir Gmail adresi açıyoruz ki karışıklık olmasın. Müşteri hesabı vesaire varsa burada hata alırsınız zaten bu mail adresi üzerine. O yüzden sıfırdan bir mail adresi açmanız sizin için her zaman kolaylık olacaktır. Bir şifre belirliyoruz altı karakterle. Mail adresinizi kontrol edin. İsim soy ismi kontrol ettim. Next butonuna basıyorum. Şimdi yaptığı ilk şey, şurada saçma bir puzzle var. Şu arabayı yürütüyorsunuz buradan. Amazon kafayı yemiş bu konuda. Gerçekten gıcık bir sistem şu anda bu yaptığımız. Araba yürütüyorsun. Çok saçma. Sen görmüyorsun ama editlerken editlerken <laughs> görürsün.
Belki sıkılma diyedir ya.
Bilemiyorum artık. İlk yaptığı şey mail adresinizi doğrulamak bu adımda. Mail adresinize bir kod geliyor. O kodu alıp Amazon'a giriyorsunuz. Girdim. Sonrasında bir telefon numarası eklemenizi istiyor. Telefon numarasını da ekleyelim. Telefon numaramızı da yazdık. Telefon numaramızı da onaylayacağız. Add mobile diyorum. Telefon numaramıza da bir O T P gitti S M S olarak. O kodu da yazıyorum buraya. S M S ile gelen O T P kodunu yazdım. Create your Amazon account dedim. Bu numara zaten kullanılıyor diyor. Evet, bu bir sıkıntı. Müşteri hesabınız da olsa, müşteri hesabınızda bu numarayı kullanıyorsanız eğer yine böyle bir hata alırsınız. Şimdi kursiyerimizin yakınlarından birinin üzerine olan numarayı deniyorum. Evet, bu numarayı kabul etti. Business Location'da Turkey seçiyorum. Aslında bu hesap bir şirket hesabı olacaktı. Amerika'da kurulan bir şirket üzerine açılacaktı ama ben size videoyu çekebilmek için bunu yapıyorum. Hatta biz bazen Amerika'da şirket olsa bile önce bireysel açıyoruz, şirketsiz açıyoruz hesapları, sonra şirkete çeviriyoruz. Bu sayede ben size hesap şirkete nasıl çevrilir bunu da göstermiş olacağım. O yüzden takipte kalın. Bir sonraki videoda belki o olur. Begin diyorum. Hemen işletme türünü seçelim. Esnaf sanatkar dedik. Sonrasında şirketinizin ismini soruyor. Bir şirket yoksa bile isim soy isim giriyorsunuz buraya. İşletmenin konumunu ve türünün doğru olduğunu onayladım.
Kabul et ve devam et diyorum. Az kaldı arkadaşlar. <laughs> Daha başlamadık oysa ki. Bir de arkadaşlar bizim biliyorsunuz Instagram'da First Million Club'ımız var kanal olarak. Linkini de aşağı koyarız. Orayı yakında aktifleştireceğim. Güzel yararlı bilgiler paylaşacağım. Instagram'dan beni takip ederek o kanala da katılırsanız sizin için iyi olabilir. Telegram tarafında da sohbet dönüyor. İnsanlar birbirine yardımcı oluyor. Anlamadığınız bir şey vesaire olursa videolarla ilgili vesaire yine oradan bu yollardan daha önce geçmiş insanlar size cevap verebilirler. Telegram kanalının linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Burası böyle takıldı kaldı. Ben burayı bir yenileyeceğim o yüzden. Böyle şeyler yapmaktan korkmayın. Yenileyin geçin.
Ben öyle bir durumda bayağı bir gerilebilirdim.
<laughs> Yok, yenile geç. Gene aynı yere attı mesela. Okey mi diyorsun? Buradan tekrar aynı şeyi yapacağım. Kabul et ve devam et diyorum. Hah, geçti. Şimdi başlıyoruz aslında. İlk adım burası birinci aşama işletme bilgisi. Sonra satıcı bilgisi ikinci adım. Üçüncü adım kredi kartını girdiğiniz yer. Dördüncü adım mağaza bilgilerinizi girdiğiniz yer. Beşinci adım da doğrulama. Başlayalım bakalım. Firmanızın resmi belgelerde yer aldığı şekilde işletme adı. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'den bir hesap açıyorsanız size şirketsiz ilerleme şansı aslında tanımıyor Amazon. Siz burada bir şekilde <laughs> hesabı açıyorsunuz. Esnaf sicil numarası soruyor mesela. Buraya T C'mizi yazıyoruz. Bu bir problem yaratır mı diye genellikle soruyorlar. Henüz yaratmadı. Biz hiç görmedik. Yaratır mı peki? Böyle şeyler belli <laughs> olmuyor açıkçası.
Amazon'un sağ solu belli olmaz.
Aynen öyle. Bugün yaratmaz derim, yarın yaratır. Bir şey olur. Adresimiz kredi kartı ekstremizde bulunan adresin aynısı. Kopyala yapıştır yaptık. Bir Word dosyasını aldık. Buradan kopyala yapıştır yaparak tüm adres bilgilerini giriyorum. Mesela genelde İstanbul'da ya da Ankara'dakiler ya da başka bir yerde posta kodunun kredi kartı böyle ekstresinde zip posta kodunuzun başına sıfır koyuyorlar hep. Normalde mesela sıfır otuz dört diye bir posta kodu yok ama bankalar genelde sıfır koyuyor. Banka nasıl yaptıysa öyle. Yapacak bir şey yok yani. Buraya numaramızı seçtim.
Peki kredi kartı olmayanlar için başka bir seçenek var mı?
Payoneer Bank Statement. Zaten geçen videoda almıştık. En temizi Payoneer Bank Statement. Hiç uğraşmayın. Payoneer Bank Statement'ı alın. Devam edin. Geçen videoda var.
Şuraya koymuştum.
Aynen. Şuraya koy. Şuraya. Bura mı?
Orası.
<laughs> Niye bütün YouTuber'lar bunu karıştırıyormuş? Taklit yapıyor. Şura.
Şuraya koydu. Her yerde var.
Aynen. Karıştırılıyor gerçekten bu arada. Taklit maklit değil. <laughs> Şimdi buraya ne giriyorum? Kişisel vergi numaranızı giriyorsunuz. Her Türk vatandaşının bir kişisel vergi numarası vardır. Buraya Türkiye vergi numarası dediği yere kişisel vergi numaranızı E-Devlet'ten alın, G İ P'ten alın. Oraya bunu girin. Bunu da bulamazsanız videosunu çekeriz. Kolay ama. Vergi dairenizin ismini girin. Buraya yine Türkçe karakter yazdım. Eski videolarda yazmıyordum. Adreste de Türkçe karakter var. Nasıl görünüyorsa ekstrede öyle yazıyorum. Türkçe karakterleri Amazon'un bir alerjisi yok çünkü. Yani eskiden mesela sürekli Türkçe karakter kullanmayın, Türkçe karakter kullanmayın böyle bir şey vardı. Ben de diyordum. Artık yok öyle bir şey. Kullanın. Okey. Bunları bir tekrar check edin. Burada fazladan boşluk varmış mesela, fark etmedim. Temiz. Her şeyi kontrol ettim. İleri. İşletme bilgisi adımını tamamladım. Şimdi kişisel bilgilere geçiyoruz. Bakın burada mesela yazıyorum, kendi kendine siliyor.
O yüzden diyorum ya, her adımı tekrar bir kontrol edin. E, siler mesela, fark etmezsin. Vatandaşı olunan ülke. Hangi ülkenin vatandaşıysanız buraya onu seçiyorsunuz. Doğduğunuz ülke. Hangi ülkede doğduysanız. Aa, bakın burada Türkçe karakter kabul etmiyor artık. Sonra doğum tarihi. Bunlar gerçekten mesela ben size kontrol edin diyorum ya bunları dönüp. Bazen kontrol etmiyorlar mesela. Boşa diyorum. Bazen kontrol etmiyor bunu. Bir bakıyorsun yanlış yazmış. Sonra uğraş dur. Gerçekten uğraştırıyor yani. Açamazsın.
Yorumlardaki sıkıntıların yarısı zaten videoyu tam olarak izlememekten. Çünkü çok belli oluyor.
Gerçekten öyle mi?
yüzde yetmişlik mesela bir yerde izleme artmış.
Evet.
Acaba <laughs> neden?
Acaba neden? Evet. O grafiği görebiliyoruz biz. Hangi saniyelerin en çok izlendiği. İşine yarayan bölümü izleyerek aslında çok şey kaybediyorsun. Şimdi kimlik belgesi. Son aşamada hangi kimliği tarattıysan onu yükleyeceksin ya. Burada kimlik türünü seçiyorsun. Türkiye nüfus cüzdanı veya pasaportu. Biz pasaport yükleyeceğiz. O yüzden pasaport e, seçtim. Verildiği ülke. Burada Türkiye'den aldık pasaportu. Alınmış bir pasaport. Türkiye seçiyorum. Pasaport numarası son geçerlilik tarihinde girmiş bulunuyorum. Şimdi bir önceki adımda şirket adresi adımında yazmıştık ya bir adres. Eğer adres aynıysa buraya ikamet adresinizi de hızlıca seçip bu adresi kullan diyebilirsiniz. Adres aynı değilse yeni adres yazacaksınız. Evet, eklenen kişinin işletmenin yasal sahibi temsilcisidir. Bunu onayladık, şunu onayladık. Tüm bilgileri tekrar kontrol ediyorum. İsim burada, soy isim burada. Türkiye, Türkiye, doğum tarihi, son geçerlilik tarihi, kimlik belgesinin numarası. Aa bak yanlış. Gözlüğümde yok ya, çok göremiyorum. Evet, bu da doğru. Tamam. İleri dedim. Şimdi ikinci adımı bitirmiş olduk. Üçüncü adıma geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın şimdi ben burada ne yaptım? Gördüğünüz individual seçtim. Şimdi yorum yapan birçok insanın da dediği gibi individual seçtiğim halde otuz dokuz nokta doksan dokuz istiyor benden. Çok haklısınız. Bilmiyorum neden. Yani <laughs> normalde böyle değildi. Bir önceki hesap açılış videomuza bakın. Orada sıfır nokta doksan dokuz sent ödüyorduk. Profesyonel, otomatik profesyonel aldı. Amazon yolunu bulmuş diyorum ben burada. Çünkü ne yapıyor burada? Profesyonel açıyor hesabı. Ben individual seçmiştim. otuz dokuz nokta doksan dokuz alıyor ve diyor ki aktif bir ürün listen yoksa senden bunu almaya devam etmeyeceğim. Yani ilk seferde alacağım diyor otuz dokuz doksan dokuzu ve ürün listeleyene kadar sen daha o ücreti senden almayacağım diyor. Mecbur vereceğiz, yapacak bir şey yok. Sonrasında ürün listelediğinizde otuz dokuz doksan dokuz almaya başlayacak.
iki bin yirmi üçtekinden önemli farklardan birisi bu yani. Amazon onu güncellemiş.
Evet, her türlü o aynen buraya limiti olan bir kart girin. Girmeseniz de çok problem olmaz bu arada. Kart numarası girdim. Son kullanma tarihi, kart sahibinin adı, soyadı, adres. Zaten fatura adresi. Kart bilgilerinizi tekrar mutlaka kontrol ediyorsunuz. Son kullanma tarihini kontrol ediyorsunuz. İsim soyisimde hata yapmadığınızdan emin oluyorsunuz. İleri diyorsunuz. Double check çok önemli. Her seferinde tekrar kontrol edin yaptığınız işlemi. Evet, mağazamızın adı. Şimdilik ben isim soyisim yapacağım bunu. Sonrasında bu değiştirilebiliyor kolayca. Ürünlerinizin U P C barkodu var mı? Var deyin ya da yok deyin. Fark etmez. Burası bir anket aslında. Bir markanız var mı? Evet, marka tescilli olacak. Yine bir aktif ticari marka sahibi misin? Evet, evet diyorum. İleri diyorum. Bunların çok bir önemi yok yani. Var ya da yok deseniz de olur.
Bir şey değiştirmiyor olup olmaması. Evet, son adımdayım. Kimlik doğrulama. Pasaport belgesi seçtiğim için direkt pasaport belgesi yüklemeye adımı çıktı. Pasaportu seçiyorum. Devam et diyorum. Belgem masa üstünde yükledim. Sonrasında banka hesap ekstresi mi yükleyeceksin? Kredi kartı ekstresi mi yükleyeceksin? Yani bank statement mi? Kredi kartı ekstresi mi? Ben kredi kartı ekstresi yükleyeceğim. Devam et diyorum. Adres doğrulama belgesi oluyor bu. Ekstremizi de yükledik. Bu ekstre biliyorsunuz adres doğrulama olduğu için ekstrenizdeki adresle az önce girdiğiniz adreslerin birebir uyuşması gerekiyor. Şu adres bakın burada. Bu adresle ekstre birebir uyuşmalı ki onaylayabilsin. Pasaport yükledik. Burada da kişisel bilgileriniz var. Bu bilgilerin yüklediğiniz pasaportla birebir uyuşması gerekiyor. Ve bu belgelerin kolay okunabilir olması lazım ve sahte olmaması lazım ya da Amazon'un sahteymiş gibi anlayabileceği bir şey olmaması lazım. Şimdi ben bunların hepsini yükledim. İleri diyorum. Bir sonraki adımda beni görüntülü görüşmeye alabilir ya da almayabilir. Bu değişiyor. Bakalım alacak mı? Görüntülü görüşme istiyor ya da yüzünüzün fotoğrafını çekin diyor. Bu bizim kursiyerimizin olduğu için fotoğraf çekmesini isteyeceğim kursiyerimizden. Ya görüntülü görüşme yapacak ya da fotoğraf çekecek. Fotoğraf çekmek daha mantıklı olabilir. Kimliği şöyle tutacak, kameradan fotoğrafını çekecek kendinin ve bunu Amazon'a göndereceğiz. Hesap doğrulanacak. Ben şimdi buradan çıkış yapıyorum. Kursiyerimizi arayacağım, konuşacağım. Diyeceğim ki hesaba gir, kimliğini okut ve devam et. Kursiyerimiz kimliği doğrulamayı tamamladı. Fotoğraflı doğrulama yaptı. Videolu değil. Siz de fotoğraflı yapabilirsiniz. Kameranızın ışığının vesaire düzgün olmasını gerektiğini unutmayın. Buradan haber bekleyeceğiz. İki gün diyor fakat genellikle birkaç saate doğruluyor. Mail adresinizi kontrol edin. Doğrulama maili geldiğinde hesabınıza giriş yapmanız gerekecek. Birkaç göstereceğim şey daha var hesabın içinde. O yüzden ben şu anlık bu videoyu Evet arkadaşlar, onay geldi. Şimdi hesaba tekrar giriş yapacağız. Birkaç ayar var. Onları yapacağız tabii ki. Ne kadar sürdü onu söyleyeyim. Kendi işinize göre belki uyarlayabilirsiniz. Ortalama birkaç saat sürdü ama bu birkaç saat sürmek zorunda değil kimlik onayının. Birkaç gün de sürebilir. Bir iki gün de sürebilir. Ama normali bir gündür. Bizimkisi biraz hızlı oldu. Neden bilmiyorum. Her video çektiğimde her şey hızlı hızlı onaylanıyor. <laughs> Neden böyle bilmiyorum. Tabii biz yirmi gün sonra bu videoyu devam <laughs> ediyoruz. Biraz bekleyelim dedik. Amazon yirmi dakikada gönderdi. yirmi üç Ocak'ta açacaktık. Bakın burada da yirmi üç Ocak'ta yine onay gelmiş. Onayı nasıl anlıyorsunuz? We have completed identity verification process. E, hesabınıza giriş yapabilirsiniz vesaire diyecek devamında mailin. Böyle bir mail arkadaşlar. Şimdi şunu yapacağız. Hesabımıza girdik. Normal kullanıcı adınızı, şifrenizi yazıyorsunuz. Size direkt olarak bu ekrana atıyor. Bu ekranda ne var? İki adımlı doğrulamayı aktifleştir diyor. Telefon numaramıza her girişte kod girecek. Bunu aktifleştireceğiz. Enable two step verification butonuna bastım. Telefon numarasına kod gitti. Hatta mail adresimize de kod gitmiş. O yüzden mail adresimize bir giriyorum öncelikle. Önce mailine gelen kodu şöyle bir buraya yapıştırdım. Submit code dedim. Şimdi tekrar şifre istiyor. Sign in dedim. Bir de telefona kod gidecek. Bunun için telefon numarasını yazacağız. Turkey seçtim.
Evet, telefon numaramızı buraya yazdım. Tekrar continue dedim. Bir kod daha gitmiş oldu. Telefonumuza gelen kodu da buraya yapıştırdık ve continue diyorum. Sonrasında burada Seller Central'ın app'ini vesaire tanıtıyor. Telefonunuza indirebilirsiniz. Don't require O T P on this browse. Şimdi bunu işaretlerseniz size her girişte kod sormayacaktır. Bilgisayara gerçekten güveniyorsanız, kendi bilgisayarınızda ve kimse kullanmıyorsa işaretleyebilirsiniz falan filan. Yani ister işaretleyin ister işaretlemeyin. İşaretlerseniz kod gitmez. İşaretlemezseniz kod gider her girişte. Got it, turn on. Two step verification'ı aktifleştirdim ve hesabıma giriş yaptım. Bakalım suspend olacak mı? Ok, got it dedim vesaire. Bunlar böyle genel hesabın temel hatları. Şimdi arkadaşlar, burada birkaç ayar var. Onları yapacağım. O kırmızı yananlar her açtığınız hesapta mutlaka böyle kırmızı kırmızı yanacaktır. Şu deposit method eksik diyor. Bunu tamamla diyor. Tax information eksik. Bunu tamamla diyor. Şimdi deposit method dediği şu. Amazon'un ödeme yapacağı banka. Biz ne yaptık? Payoneer açmıştık. Şimdi Payoneer hesabımızı deposit methoda gireceğim. Tıkladım o kırmızı alana. Sonrasında nokta com'a assign diyorum. Evet, bir kod daha gitmiş olmalı telefona. Bir güvenlikten daha geçiyor. Şimdi deposit method gibi, para transferi gibi önemli ayarları güncellerken sürekli doğrulama soruyor size güvenlik açısından. Evet, S M S ile bir link geldi. Bu hepinize olmayabilir. Sadece S M S ile kod da gelebilir. Zaten anlarsınız gelen. Link geldi. Linkten tıklandı. Approve butonuna basıldı orada. Onay verildi yani S M S'ten. Kod sormadı bu sefer. Enteresan bir doğrulama metodu oldu. Önemli değil. Şimdi arkadaşlar, deposit metodu güncellerken buraya Amazon'un size yapacağı ödeme için bir hesap atmanız gerekiyor demiştik ve bunun da Payoneer olduğu düşünülüyor genellikle. Başka hesap girecekseniz Wise gibi, Mercury gibi onlardan da bu bilgileri alabilirsiniz. Biz Payoneer hesabımızın bilgilerini gireceğiz. Ödemelerimizi Payoneer'e alacağız. Receiving Accounts dedim dolar hesabıma buradan Payoneer'e girip. Sonrasında Payoneer videosu çekmiştik. Onu da mutlaka izleyin izlemediyseniz. Dolar hesabımıza tıkladık. Sonrasında bize direkt bir routing number verdi. Routing number'ımızı aldık. Bu bizim routing number'ımız. Şurada dokuz e, haneli routing number yapıştır dediği yere yapıştırdım. Sonrasında şurada bir account number'ım var. Bunu da kopyalıyorum. Evet. Şuraya bank account number dediği yere yapıştırıyorum. Tekrar yapıştırdım. Hesabın kimin üstüne olduğunu soruyor. İsim soy isim yine sizin adınız olmalı zaten. Bunu da yapıştırdım. Default account'u işaretledim. Set deposit method dedim. Oldukça basit, bu kadardı aslında. Deposit metodu ayarlamış olduk böylelikle. Bir de tax information ayarları yapmamız lazım. Şu birinci uyarı gidecek. Deposit method uyarısı. Birazdan gidecek. O gidene kadar biz tax information yapalım. Submit tax identity information dedik. Şimdi arkadaşlar, burada bir farklılık var. Individual business diyor burada. Siz individual seçeceksiniz. Eğer şirket değilse, ki bu hesap şirket değil. Aynı zamanda Amerika şirketi ise ve tek ortaklıysa bakın burada yazıyor. Individual seç diyor. Yani business seçme diyor. L L C olsan bile tek ortaklıysan individual seçeceksin. Burada sorduğu Amerikan vatandaşı mısınız diye soruyor arkadaşlar ya da Amerika'da mı yaşıyorsunuz? Bunu konuya göre yes ise yes, no ise no. Genellikle no işaretleyeceksiniz sanırım. No dedik. Sonrasında isim soy isim. Burada adres bölümümüz var.
Şimdi o adresi gireceğiz. Şimdi business adres bölümüne gittim. Burada aynı adresi yapıştıracağım buraya. E, hesabı açarken girdiğim adresin aynısı olacak. Fakat iki nokta vesaire burada kabul etmiyor. O yüzden iki noktayı silin. Tek noktaya da boşluk bırakın onun yerine. City tarafına City giriyorum, İstanbul. Yine burada karakter kabul etmiyor. O yüzden İstanbul yapıyorum. Turkey, Country of Citizenship, buraya yine Turkey. State tarafı boş. Evet, buraya adresimi de girdim. Save and Preview diyorum. Devamında V sekiz formu var burada. Bunu onaylıyorsunuz tıklayarak. Şuraya da isim soy isim yazıyorsunuz. Elektronik imza atmış oluyorsunuz böylelikle. Submit form dedik. Exit interview dedik. Ve devamında tax information bölümümüzü de tamamlamış olduk. Hesap ayarları genel hatlarıyla bu kadar fakat. Gitmeyin hemen. Bir şey daha göstermek istiyorum. Biz bu hesabı ne açtık? Individual açtık. Hep soruyorsunuz bana profesyonele nasıl geçireceğim diye. Dedim ki onu da yapayım, bu videoya dahil edeyim. Ayarlar sağda. Account Info'ya geldim. Burası sizin hesabınızın kontrollerinin yapıldığı bölüm. Şuraları iyice bir kurcalayın. İşinize yarayacak şeyler bulacaksınız. Ee, Amerika'da hesap açınca Kanada, Meksika'da açılıyor otomatik. İkisi, üçü birbirine bağlı aslında bunların. Selling on Amazon tarafına tıklarsanız eğer şurada. Bakın burada hesabınızın paketlerini, planlarını yönetebilirsiniz. Biz profesyonel açmışız. Aslında individual açmıştım ama profesyonele atmıştı kendisi otomatik. Bana da aynısını yaptı. YouTube videolarımızın altına hep yorum geliyor. Beni profesyonele atıyor diye, anlamıyordum ama oldu. Ama mesela bugün bir hesap açtım. Individual açtım. Normal individual açtım yani. Individual'dan devam etti. Sizde de böyle bir sorun olabilir. Her neyse. Individual'a geçebilirsiniz. Ürün listeleyene kadar profesyonelde de kalabilirsiniz. Zaten sizden bir kere para çekecek. Her ay para çekmeyecek. Öyle yapmışlar artık orayı. Her ay para çekmeyecek sizden. Profesyonelde de kalabilirsiniz. Listeleme yaptıktan sonra para çekmeye başlayacak. İlk ay bir kere çekecek, sonra çekmeyecek yani. Ama illaki ben individual'a geçmek istiyorum diyorsanız şuradan individual'a tıklıyorsunuz. Bu kadar. Sonrasında apply changes. Individual'dan Pro'ya geçmek için de burası individual geliyor haliyle. Buradan profesyonele tıklıyorsunuz. Apply changes, bu kadar. Sonra bir adım daha var. Devam ediyorsun. Çok basit. Böylelikle profesyonele geçebiliyorsun. Şu deposit method uyarısı gitmiş mi ona bir bakayım. K Y C sorunu var diyor bunda. Şu K Y C sorununu da üstünden bir geçeyim. Çok büyük bir problem değil. Kendi kendine de gidiyor o. Payoneer'inize girdin. Şurada bir onay bekleyen bir şey var mı? Onları bir kontrol edin. Tekrar şuraya settings diyerek Verification Center'a gidin. Burada yapmadığınız işlemler var mı yok mu? Burada hepsi approve. Şunlar under review. Bu under review ama dediğim gibi bunlar çok büyük sıkıntı değil. O yüzden şu an deposit method hala hata veriyor ama bu birkaç gün içinde düzelecek. Çok elzem bir durum değil. Kendi kendine bekleyin geçmesini. Geçmezse bu sefer Payoneer'le iletişim kurmanız gerekiyor ama Payoneer'den de genellikle hani çok net dönüş alamazsınız. Geçiyor yani. O panik yapacağınız bir durum değil. Şu anda aslında bu hesap kullanıma hazır bir hesap arkadaşlar. Her şeyle tamam bir hesap. Yine konuyla alakalı sormak istedikleriniz olursa satıcı hesabı açmak çok büyük bir dert değil. Korkmadan bu işlemi yapabilirsiniz. Suspend olmadı. Bu çok övünülecek bir şey değil artık.
Suspend olmaya da biliyor, ola da biliyor. Olsa da çok büyük bir problem olmuyor. Onu da çekeceğiz. Suspend videosu da gelecek. Eğer suspend olursanız o videoyu da izlersiniz. Kanalımızda kolayca bulabilirsiniz. Suspend olsaydı bu videoyu suspend'i de ekleyecektim.
Evet.
Olmadı şansımıza yani.
Aynen. O yüzden bir video daha izleyeceksiniz.
Aynen, suspend videosu gelir yani.
Mecburen. Ha.
Çok önemli bir şey değil. Çekeriz.
Gelir bir yer.
Var bu arada, hani olduysanız da izleyin. Kanalda var zaten. Bu arada hesabınızı açtınız ve yola koyuldunuz. Artık bu sizin ilk adımınızdı muhtemelen. Sizden önce bu yollardan geçmiş kişiler neler yaptı? Bunları merak ediyorsanız bizim Başarı Öyküleri adlı bir serimiz var. Oraya da sürekli içerikler üretiyoruz. İnsanlar orada gelip bizim kursiyerlerimiz bu süreçte ne gibi zorluklardan geçtiler ve zorlukları gerçekten anlattırıyoruz bu arada. Yani ne yaşadın sen burada? Dürüstçe anlat diyoruz. Onlar da dürüstçe anlatıyor. Taze taze sizin şu an başladığınız bu süreci bitirmiş insanlar var. O nedenle onların başarı öykülerine, geçtiği yolları izlemenizi tavsiye ediyorum. Bizim başarı öyküsü serisini de şuraya bırakıyorum. Hepsini izlemenizi tavsiye ederim. Nereye?
Evet bakayım.
Şuraya işte.
Buraya. Yok, öbür tarafında.
Bu taraf. Bu taraf ha.
Solunda. Aynen.
E ben <laughs> tamam. Niye bütün YouTuber'lar bunu karıştırıyormuş taklit yapıyor? Şurada izleyin. Abone de olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.